Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da yine bir diğer Mezopotamya uygarlığı olan Akadlar üzerinde duracağız. Kurucusu çok meşhur bir kraldır. L Y S tipi sorularda karşımıza çıkabilir. Kral Sargon. Hatta kral işte Sargon'la ilgili değişik hikayeler de anlatılır. İşte
Anlat hocam.
Anlat anlat, yoksa ağlar ha. <laughs>
annesinin gizlice doğum yaptığı, doğumdan sonra nehre sepetle bıraktığına dair e, hikayeleştirilmiş bir e, yaşamı vardır. Bu nehir sepet hikayesi, hatırlayın, Türk filmlerinde de kullanılan bir unsurdur. Bazı Türk filmlerinde görmüşsünüzdür bu sahneyi.
Evet.
Ha, bizim için çok önemli iki tane özellik var ki ikisi birbirini destekleyen, birbirini tamamlayan özelliklerdir. Nedir bunlar? Tarihte bilinen ilk imparatorluk, yani geniş sınırlara sahip büyük ve güçlü devlet. Şimdi eğer bir imparatorluk ortaya çıktıysa bunun nesi çok güçlü ki büyük ve muazzam olmuş? Ordusu. Tarihte bilinen ilk düzenli orduyu da kuran Akadlardır. Akadlı suikastçiler vardır çok meşhur tarihte. Bu ikisi birbirini destekleyen özelliklerdir ve bir e, soruda karşımıza çıkma ihtimali çok yüksektir. Büyük devlet güçlü ordu ya da güçlü ordu büyük devlet anlamına geliyor. Sargon'un torunu Kral Naramsin'in ölümüyle de devlet parçalanma sürecine girmiştir. Naramsin işte Akad'ın tanrısı, dünyanın dört bölgesinin lideri gibi sıfatlar taşımıştır. Hani bizde Osmanlı padişahlarına da ne denir? Yedi iklimin sultanı denir. Onun gibi önemli ünvanlara sahiptir Naramsin. Bununla birlikte yine Sümerler'de olduğu gibi, Elamlar'da olduğu gibi artık bunu iyice e, algılamış olmamız lazım. Politeist, yani çok tanrılı bir inanç sistemine sahiptir. İşte Ay tanrısı, Güneş tanrısı gibi, e, Venüs tanrısı, İştar gibi tanrıları vardır arkadaşlar.
Hocam zil çalıyor. Zil çalıyor hocam.
Bu videomuzda da Akadlar üzerinde durduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.